Web sitemize farklı markalarda birçok ürün ekliyoruz. Bu ürünlerin bazıları aynı markaya sahip olabiliyor. Burada ekran görüntüsünü görebileceğiniz gibi Adidas markalı sistemde bazı ürünlerimiz mevcut. Bu ürünler Adidas markasının vitrininde müşterinin karşısına otomatik olarak getirilir. Hemen site ön izlemesi için tıklayınız kısmından sitemin ana sayfasını açtım. Marka arama kısmından Adidas markasını seçtim. Ve sistemde Adidas markalı kaç tane ürün varsa hemen karşıma geldi. Burada şunu isteyebilirsiniz. Müşteriniz Adidas markalı ürünleri listelediği zaman Adidas markalı gelen bütün ürünlerden ilk sayfada, ilk sırada farklı ürünleri göstermek. Örnek olarak burada saat ürünleri sayfanın altında ve siz Adidas markalı ürünler listelendiği zaman bu saat ürünlerinin ilk sırada çıkmasını isteyebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şu. İlk önce ürünler menüsüne gelelim. Bütün ürünlerimizi listeledik. Şu an 8 tane ürünüm var. Çok fazla ürünüm yok. Ama çok fazla ürünüm olsaydı şu şekilde daha rahat bir filtre verebilirdim. Hemen ara butonuna basıp buradan marka alanından Adidas'ı seçip ara butonuna bastığımda Adidas markalı bütün ürünler karşıma geldi. Şimdi Adidas markalı ürünler arasında Adidas markasının vitrin sayfasında, yani bu alanda hangi ürün ilk sırada çıksın istiyorsam, ben şu an saatlerin ilk sırada gözükmesini istiyorum. O ürünler için sağ tarafındaki renkli butonlardan siyah olanına, yani marka vitrin butonuna basmamız gerekir. İki tane saat için marka vitrin butonuna basalım. Bu iki ürün otomatik olarak Adidas markasının vitrininde ilk sırada gözükmesi gerekir. Hemen sayfamızı yenileyelim. Bakın, Adidas markalı iki tane ürün hemen üst sırada gözüktü. Bunların yanında kemer gelsin istiyorum. Hemen geri dönelim. Kemer ürünümüz için siyah butona, marka vitrin butonuna basalım. Şimdi kontrol edelim. Bakın, kemer ürünü de hemen ilk sıraya geldi. Şimdi de şuna ihtiyacım var. Evet, bu üç ürün ilk sırada. Ancak bu üç üründen de kemeri birinci sıraya almak istiyorum. Yani bu markanın vitrinine atadığım ürünleri de, bu üç tane ürünü de kendi arasında sıralamak istiyorum. Bunu da şu şekilde yapabilirim. Ürünler menüsünden vitrin ürün düzeni sekmesine geliyoruz. Kategori ve marka vitrin düzenine geliyoruz. Şu an markanın vitrinini değiştireceğim için markayı seçip değiştirmek istediğim marka hangisi ise, şu an Adidas değiştireceğim için Adidas'ı tercih ediyorum.
Ve bu Adidas markasının vitrinine kaç tane ürün eklemişsem hepsi karşıma gelir. Ve burada maksimum 99 adet ürünü bir markanın vitrinine atayabilme imkanına sahibim. Bu markaya ait daha fazla ürün olmasına rağmen burada karşımda 3 tane gözüküyor. Sebebi de sadece bu 3 ürünü Adidas markasının vitrinine atadığım için. Kemeri ilk sırada gözüksün istediğim için sürükleyip mouse ile ilk sırada gelince bıraktım ve kemer artık ilk sırada gözükecektir. Hemen kontrol edelim. Web siteme geldim. Sayfamı yeniliyorum. Bakın kemer birinci sıraya geldi. Artık saatlerim de ikinci sırada. Bundan sonra yeni ekleyeceğim bütün Adidas ürünleri ilk sıradaki kemer ve saatlerin altına eklenmeye devam edecek. Hiçbir zaman kemer ve saatlerin üstüne gelemeyecek. Ta ki ben başka ürünleri de Adidas markasının vitrinine atayıp sıralamasını değiştirmezsem. Bu şekilde bir markanın sayfasına nasıl ürün atanabileceği ve kendi arasında nasıl sıralanabileceğini görmüş olduk.